Planlarımız maça kadar devam edecek. İlk maçımız Göztepe ile. Her şeyden önce e, bütün takımlar için e, sakatlık hiç olmayan, taraftarlar için keyifli, e, futbolun konuşulduğu e, güzel bir sezon olmasını e, diliyorum yeni sezonun. E, her takıma, her e, teknik direktör arkadaşıma, antrenörlere, oyunculara e, yürekten başarılar e, diliyorum. E, biz de evet Göztepe maçıyla başlayacağız. E, Göztepe takımı biliyorsunuz geçen sene e, çok iyi bir sezon geçirdi. E, uzun süre Avrupa Kupalarına katılma e, mücadelesi verdi. E, aynı antrenör, e, bence e, aynı mentaliteyle devam edecekler. Son derece agresif bir takımla oynayacağız. E, ligin ilk maçları her takım için e, zordur. Çünkü e, sezon başı çalışmalarından çıkıp ilk reaksiyon e, bazen bilinmezlikler e, içerebilir. Biz de en iyi şekilde hazır olacağız. Her şeyden önce e, bu tatil modundan ilk maç moduna konsantrasyon olarak e, çok net bir geçiş yapmamız e, gerekecek. İnşallah güzel maç olur. Taraftarımızın önünde güzel bir oyun ve skorla sahadan ayrılırız diye umuyorum. Evet, hep beraber takip ettik. E, transferlerimiz e, adım adım aramıza e, katıldılar. Evet, hepsi tam istediğimiz zaman e, belki gelmedi. Hep beraber sezona başlayamadık. E, adım adım oyuncular, değerli oyuncular aramıza katıldılar. E, tabii ilk gelen oyuncu direkt takımla antrenmanlara başlayamıyor. İlk takımın fiziksel seviyesine ulaşmak için e, bir müddet bireysel e, çalıştılar. Aslında hazırlık döneminin e, bizim için belki en dezavantajlı tarafı e, tam takım halinde e, çalışma süremizin e, tam istediğimiz kadar olmaması. Ama dediğim gibi bunu da yüksek konsantrasyonla e, işte birbirimizle daha iletişim halinde olarak e, bir şekilde aşıp e, lige iyi başlamak istiyoruz. E, transfer dönemi, evet, kimleri aldığımızı zaten biliyorsunuz, transferlerimizi tek tek saymama gerek yok. E, iki veya üç transfer daha yapmak istiyoruz. E, bunlar e, mevkisel olarak e, kanat oyuncusu e, alacağız. E, kaleci alacağız ve diğerine de e, süreç içerisinde e, bakacağız. E, tabii ki bir yabancı e, sınırı var. E, belki bir transferimizi iki bin iki e, doğumlu veya daha genç e, oyuncu şeklinde de e, gerçekleştirebiliriz mevcut duruma göre. Yani minimum iki transfer daha yapıp lige bir şekilde kadrosal olarak e, hazır olmak istiyoruz. Ya iyi bir kadro oluyoruz. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. E, çok uyumlu bir transfer e, süreci geçirdik yönetimle beraber. E, sürekli e, istişare halindeydik. E, hiçbir takım En, en istediği oyuncuları e, yedi sekiz transferde bir araya tabii ki e, getiremez. Bu çok zor ama biz e, aldığımız oyunculardan e, son derece memnunuz. Onlardan beklentilerimiz yüksek. E, açıkçası e, benim içime sinen bir e, takım kuruluyor. Tabii bunların hepsi e, kağıt üzerinde olan e, durumlar. E, o sinerji, o birlikteliği, o mücadele gücünü, e, o arkadaşlığı e, sahaya yansıttığınız zaman iyi transfer yapmış olmak e, bir değer kazanıyor. Şu ana kadar gidişattan memnunum ama şu andaki tek konsantrasyonum da bu grubu sahada beraber hareket eden, aynı ses çıkaran e, bir takım haline en kısa zamanda getirebilmek. Yani ya Rizespor'un çok başarılı bir sezon geçirmesini istiyoruz. Taraftarın izlerken memnun olacağı bir takım oluşturmak istiyoruz. E, tabii ki memnuniyetin de en ileri derecesi sonuçlar ve e, puanlar. E, bunları da sağlamak istiyoruz. E, evet, aynı stratejim devam ediyor. Her maçı e, kazanmaya odaklı çıkmalıyız. E, çünkü e, Samsunspor da güzel bir örnek. Onlar Avrupa hedefiyle başlamadılar ama gösterdikleri performans ve özellikle lig başında aldığı sonuçlar onları bir anda e, bu e, seviyenin adayı yaptı. E, biz de iyi oyun, iyi sonuçlarla başlayıp kendimize iyi bir hedef koymak e, tabii ki e, istiyoruz. Geçen sene çok zikzaklı bir performansımız vardı. Acaba yukarıda e, yer alabilir miyiz derken e, acaba e, küme mi düşüyoruz e, telaşına kapıldığımız bir e, sezondu. Daha istikrarlı, e, daha iyi bir sezon yaşamayı kesinlikle istiyoruz. E, yapılan transferlere e, gelince evet, iyi oyuncular, gerçekten çok kaliteli oyuncular e, geliyor Süper Lig'e. E, bu ligimizin tanınırlığı, e, kalitesi anlamında evet e, gerçekten önemli. E, güç dengelerine baktığınız zaman evet e, gitgide acımasızlaşıyor. E, bunu e, hepimiz görüyoruz zaten.